Başlattım reis.
Yak da keçi.
Yaktım.
Heh.
4'ten başlattık videoyu ki. Hani sen yap, sen yap oğlum, açılış sende, sende.
Evet, yap açılışını yap. Açılışı yap, açılışı yap, açılışı yap, açılışı yap, açılışı yap. Hayır abi, videonun açılışı senin yapman lazım.
Ben karıyı stunlıyorum, sen yap açılışı yap.
Baba manyak mısın da yani?
Karıyı stunlayacağım ben.
Tamam. Arkadaşlar kanala hoş geldiniz.
Geldi bu arada harbi Kanala hoş geldiler, evet doğru.
Sen aşağı kaç, karı sana gel.
Karı sana gelsin mi? Orospu çocuğu gözleri kırmızı, niye bana gelsin?
Bana gelmesin o. Ben sıkıştım burada. <laughs>
İnşallah gelmiyordur şu an he.
Bugün Devour oynuyoruz. Geliyor. Ay, Bodrum'dan indi yani.
Avradını sikeyim, nereden geliyor? Aaaa! Oğlum dur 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 dur. Dur dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Hapsoldum. Evin içinde hapsoldum.
Levent bir şey oluyor.
Evin içinde hapsoldum.
<chuckles> Neredesin?
İnan bilmiyorum. Gel buraya! Gel! Anasını siktimin oğlu! Stunladım, stunladım kalta.
Varildeyim ben.
Ne var ile amına koyayım, öleceğim şimdi.
Varildeyim he. Evet, Devour oynuyoruz.
Zıplasana!
Map'i değiştirmeyi unuttuğum için.
Gene bu amına kodumun yerindeyiz.
Lan lan bana! Ben de! Map'i değiştirmeyi unuttuğumuz için.
Ben varile geliyorum. Ufaktan.
Heh, sakinleşti, sakinleşti.
Tamam.
Varille sakinleşti. Sakinleşti varille.
Tamam, gördüm gördüm karşımda şu anda. Ben evin içine arkadan giriş sağlayacağım. Evet, ağzım kurudu direkt amına kodum oyununda ya. Orospu çocuğu.
Lan yakma yerine gidiyor. Yakma yerine gidiyor.
Yak onu da yak amına kodumu karısı. Sizlerden bir tokat yiyelim yani.
Map'i değiştirmeyi unuttuğum için. Lan karı gidiyor, karı.
Nereye git? Sinirli mi?
Map'i değiştirmeyi unuttum. Baba bir anlatayım da.
<laughs>
Değil değil, sakinleştirdim. Map'i değiştirmeyi unuttuğum için çiftlikte oynuyoruz.
Karı sakin mi?
First map. <chuckles> Sakin de.
Hop.
Anılarımızın olduğu yer. En çok videomuzun olduğu yer.
Keçi yok.
Tamam, içeri geçti. İçeri girdi. Ben aldım keçimi.
Oğlum aldın da eve gelsene, beraber gezelim ya.
Karı eve girdi.
Ya eve gel eve.
Karı da girdi ama.
Tamam gel. Onu siktim ben oğlum. <laughs> Ben zaten evdeyim bak şimdi. Kızdırıyorsun beni ya.
Oğlum aşağıda 3 tane keçi var aşağıda.
Bodrum'da mı? Basement anlamında mı?
3 tane keçi var aşağıda. Hayır, o bodrum değil.
Hangi aşağı orospu çocuğu? Bak kanka.
He, sen burayı açmışsın o yüzden baba. Gel baba ya, en normal aşağıdaki kat bak, karı da burada.
Ben varildeyim abi.
Keçiler kaçtı.
<laughs> Ben varildeyim hocam.
Kırmızı oda. Kırmızı odaya kaçtı karı.
Ben seni gördüm.
Keçiler. Gel.
Tamam geldim.
Bak.
Aldım. Gidelim.
Heh.
Nereden gidiyorsun oğlum? Sağda çıkış var ya amına.
Ağlıyor karı.
Çık çık. Zil saat çalmaya başlayınca anla ki bir dalgalar olacak.
Bir dalga dümen var ha.
Var var, bir sıkıntı var yani.
<clears throat>
Uuu bak keçi yatınca dumanlar kırmızı oldu amına koyayım. Oyuna güncelleme gelmiş ya. Oyun acayip.
O oyunu değiştirmişler ha.
He. Bak şimdi. Dumanın rengi bak beyaz. Bak.
Koy baba keçini.
Bir koydum bak. Abi oyun büyük ya. Bunlar da çok iyi gözüküyor.
Bak giderken ufak piçlerden doğdu. Yerde sürünen piçlerden doğdu bak.
Bak bunlar çok iyi gözüküyor ya. Actually always in business. Geldi geldi.
Lan lan lan! Leva sıkıştık. Sıkıştık sıçtık.
Yo yo sıkışmadı. Gel gel sen gel gel.
Sıçtık.
Böyle gel böyle gel.
Sen en uzağa kaç.
Sen gel gel.
En uzağa kaç.
Ya gelsene be abi.
En uzağa kaç sen. Ben geldi geldi bana geldi bana geldi bana geldi bana geldi.
Son of a bitch!
Nasıl geldi? <laughs> Lan!
Oğlum!
Lan! <laughs> Aldı beni.
<laughs> Anladım onu.
Aldı beni.
Videodan önce diyordu ki hiç ölmeden yapalım bu sefer.
<laughs>
Nerede?
Yapmıştık oğlum hiç ölmeden ya. Nereye götürüyorum ya?
Oğlum bu hala bağırıyor.
Çatıdayım.
Neredesin la?
Çatıdayım.
He gördüm.
Çatıdayım. Duymuyor mu beni?
Gördüm kardeş. Oğlum sesin geç geliyor ya. Senin internette büyük problem var abi. Senin ananı sik. Kalk bakalım genç adam. Hop.
Allah.
Keçi. Ma.
Nasıl geç geliyor ya benim ses?
Ma. Burada iki tane keçi var.
Dur bakayım keçi bulalım şimdi.
Burada iki tane, üst katta iki tane keçi var. Bir üst, birinci katta yani.
Saman yok.
O beni bağlamaz. Kaçma la.
Aldım saman.
Gel gel benim olduğum yere gel. Neredesin? Ana girişten girdiğin zamanki yukarıdaki yerdeyim ben. Gelsene amına koyayım.
Bak gene çan çalıyor bak.
Tamam gel hadi gel. Burada keçi var.
Oğlum geldim, sen neredesin?
Lan ana girişten.
Aldım ben keçi aldım aldım.
Ya senin ben amına koyayım.
Lan aldım keçi aldım.
Abi sesin geç geliyor, anlaşamıyoruz. Karı kızdı.
Ananı sikeyim.
Ne oldu? <laughs> Aldı mı seni? <laughs> Alamaz.
Varildeyim. Varildeyim.
Tamam varile koşuyorum.
Varildeyim.
Varile koşuyorum bak koşuyorum.
Varildeyim.
Varile koşuyorum.
Geldi. Kur'an evliya çarpsın geldi.
Yakıyorum.
Geldi geldi geldi.
Bekle yakmıyorum.
Sen onun yanından kaç, onun yanından kaç, evin içine girme. Yandan kaç, yandan kaç, yandan kaç. Soldan kaç, soldan. Solda da o. Neredesin? Anasını siktiğim karı bana geliyor.
En arkaya kaçtı. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Kız hala kızgın mı bu şimdi? Tamam sakinleşmiyor mu iki tane de?
Kızgın, gergin, gergin.
Geldim ki.
Hayır.
Varilde anasını siker öldürürüm ki onu.
Geldi, geldi, geldi.
Varilde sikerim ben onu. Geç.
Bekle içeri gitsin. Bekle içeri gitsin. Geldi, geldi, geldi.
Yok yok gelmedi gelmedi.
Ananı sikeyim.
Sakin ol oğlum. UV'm bitiyor, UV'm bitiyor. <laughs> Oğlum bu sakinleştir artık, UV bitti. Bitti değil mi? Orada tamam. <sighs> Ananı sikeyim onun ben ya.
Oh.
Şimdi ne olacak amına koyayım?
Oh.
Ya sen niye Beyoncé seçtin?
Bekleyeceğiz gitsin oradan da yakalım.
Beyoncé'yi almış amına koyayım ya. Hop. Ne oluyor ya? Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Şimdi ses net geliyor mu da?
Geliyor sesin zaten net amına koyayım.
Geç geliyor falan diyordun ya. Oğlum bu karı ne yapıyor ya? Gel bakayım şöyle. Gelmiyor ya bir saat.
Gel yakalım. Yer mi? Şu an kızarsa ne yapacağız?
Benim yemez.
Şu an kızarsa ne yaparız?
Biraz öne kaçacağız.
Ne kaçarız şu an kızsa var ya. Üf, üf. Geliyor he. Bir anda koşmaya başlasa yemin ederim mouse'u klavyeyi bırakırım.
He.
<laughs>
<laughs> Baba baba nasıl yürüyor? Piçe bak.
Oğlum bunun boynunda bu kırmızılık var mıydı ya?
Aa evet. Yoktu yoktu. Yani demek ki yaktıkça o da gerçek şey oluyor. Lan.
Please diyor ya. Of ya abi.
Sen benimsin diyor. Sen bana da benimsin diyor. You are mine diyor.
E tamam sen onun ol abi, ne olacak, kadının isteğini yap. Nedir ki yani ya? Yaşlı başlı kadın bir posta <laughs> istiyor abi işte.
Kızacak ha geri. Ha gidiyor. Gene gitti.
Yakmamız lazım artık ya. Yakmamız lazım. Hadi abi ya.
Gidiyor şu an.
Gitti mi?
Ne oldu amına koyayım ya? Dur bakayım.
Gidiyor gidiyor, tamam gidiyor.
Bodrum'a gidiyor.
Yıkalım mı gel.
Gel geçelim biz.
Gel gel yakarız biz ya.
Yakmayalım şu an değil, şu an değil.
Yaktım yaktım.
Bekle gitsin ben sana söyleyeceğim.
Tamam tamam.
Yak!
Hemen koydum, farkındasın değil mi?
Hemen benzin dol. Benzin al, benzin doldur.
Tamam tamam, sakin ol oğlum, rahat ol ya. Her türlü aldık biz bu işi. Kaç? 6 oldu. 2 tane kaldı.
Kaç oldu? 8 oldu. 8.
<laughs> 8 oldu.
8 8. Anneni sikeyim 8 oldu.
<laughs> Sayma da yok. <laughs> 6 oldu, 2 tane kaldı.
<laughs>
Varile gel, varile. <laughs> Gel varile gel. Bak Bodrum'dan buraya mermi gibi bir şey gelecek şimdi Bodrum'dan buraya.
Varile gel. Amına koyayım.
Var ya mermi.
Sol bende.
Mermi gelecek buraya, mermi. Geliyor. Onun omu gibi geçiyor.
Ön bahçeye kaçarız. Bodrum'dan gelirse bak. Ön bahçeye kaç.
Tamam.
Ananın.
Senin oradan gelirse.
Ön bahçeye kaçalım. Abi sesler çok fazla ya.
Ananı sikeyim! Ay aklım çıktı amına kodumun karısı.
Gel.
Oğlum.
Gel.
Oğlum kaçamıyorum.
Gel. Çabuk gel. Çabuk gel.
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum.
Kaç.
Kaçamıyorum.
Kaç kaç.
Allah'ım. Allah'ım yardım et. Arkamda mı?
<laughs> Yok.
Oh, benim ayağım kesildi ananı sikeyim.
Tamam bura bende. Ön taraf sende.
Of tamam. Of arkada ağaca takıldım, çok korktum ya. Ay oğlum <laughs> orası yıldırım, aklım çıktı ama.
<laughs>
Ah. <laughs> Çok korktum ananı sikeyim ya. Hop. Gelenze. Oğlum evin içinde var ya.
İçeride dolaşıyor.
Çok hızlı koşuyor. Bir de eğilmiş böyle biraz kambur koşuyor.
Ya evin içine nasıl gireceğiz biz yani?
Yani.
Bak iki tane aldık mı ve yakmaya geçtik mi?
Aa. Hı.
Lan? He.
Tam bir stunlayalım şunu, gelsin piç.
Bitti olay yani.
Geldi. Gelmedi. O da kararsız. Menopozda ya.
Gittim.
Gel bakalım. Geldi. Kur'an evliya çarpsın, geldi Beko. Stunladım bir kere. Çok iyi çaktik yaptım var ya.
Kaç. Güzel.
Aramızı çite aldım kaltakla.
Bak şimdi geldiğinde bir kere de ben stunlayacağım.
Öl de bir anana söyleyeyim.
Nereye gidiyor lan bu kaltak?
Gitti mi?
Aha. Geliyor.
Kırmızıdır gözlere. Gel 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 böyle, gel böyle, düz gel, düz gel, bozma.
Değil.
Koş şimdi, koş koş koş.
Kaç! Kaç! Kaç!
Nereye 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 nereye? Varile gel, varil varil.
Sakin.
Varil varil. Sakinleşti mi?
Sakin de.
Yarrak sakinde amına kodumun oğlu.
Evet. Aa!
Abi git ayol.
<laughs>
Şimdi sakinleşti galiba.
Sakinleşmedi Levent. Kaç! Kaç! Risk! Risk!
Çok sakin.
Sakinleşmemiş. Kanka kaç tane şey yapacağız?
Ben çok sakinim.
<laughs>
Ben de hiç sıkıntı yapmıyorum. UV'm fulleniyor yavaş yavaş.
Bunu daha kaç kere şey yapacağız? Oğlum sakin değil Levent, girme içeri.
Ben benim taktiği yapayım.
Koşuyor evin içinde.
Şu çitlerle var ya, aramıza öyle bir mesafe koydum ki karıyla.
Aynen.
Anasını sikeyim, öyle bir şey yok.
Evin içinde.
Dilim damağım kurudu ananı sikeyim. Küfürü bırakalım bak. Küfür yok bu videoda artık, tamam mı? Çocuklar da izliyor videoları. Küfür edeceğin zaman çiçek de.
Çek.
<laughs> Aynen. Bu da benim taktik. Furkan senin amına koyarım. Furkan çalmaya çalışıyor da çiçeği ben çıkardım diye piç.
<laughs> Burada Furkan reisime de hemen bir selam yollayalım o zaman.
Tolga Çevik'in gösterisine gideceğiz onunla. 26'sındaydı galiba.
Aa!
Ne oldu amına koyayım? Pardon çiçek. Hadi ya, nerede bu abi? Ben böyle sıkılırım ya. Gel bakalım, gel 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 gel.
Şu an attığım pikleri kimse görmesin ya.
<laughs>
CS'de böyle bir pik yok yani.
Ben Ali'nin evin içine doğru bakıştayım şu anda. Geldi. Geldi. Ali'ni geldi.
Geliyor.
Geldi geldi Beko. Beko ölmem değil mi? Öldüm mü? Öldüm mü? Hayır ölmedim.
Yok. Gel gel gel.
Stunlandı mı sadece bana bunu söyle.
Kanka sakin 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 sakin.
Tamam, çok hızlı eve gir şimdi. Çok hızlı eve gir şimdi, keçi bul.
Sakin de. Sakin. Çok hızlı çok hızlı.
Kesin sinirlenecek ki yine orospu çocuğu.
Hadi.
Üst katta kesin bir tane var da. Çağır çağır aynen.
Aha!
Bir tane burada. Allah için bulduğunu söyle.
Ben de bir tane aldım.
Yemin et.
Buldum buldum buldum.
Lan keçi keko el gelmiyor.
Kaç Levent kaç. Kaç.
Kaç ne demek ya? Karı burada, karı burada, karı burada, karı burada, karı burada.
Ben aldım. Keçi aldım.
Karı önümde. Allahümme salli ala.
Bekliyorum varilde.
Varile geldim ben de. Wait a second, a minute belki.
Yakıyorum. Yakıyorum.
Oğlum yakma!
Yakıyorum.
Yakma! Yakma! Ay! Ya niye varilde durmuyor? Ben varildesin sandım.
Tamam keçi vurdu.
Ya al o keçiyi yak amına.
Oğlum geldim dedin ya hemen dedim bir şey yapayım.
Al o keçiyi yak amına.
Geldim geldim geldim. Seni... Lan bende de keçi vardı koydum zaten. Gel yanıma.
Geldim ya daha nereye?
Gel gel gel. Hemen saman al. Hemen saman al. Hemen saman al.
Tamam hemen saman alacağım.
Hemen saman al.
Hemen saman alacağım. Kanka karı beni...
Öldüğün yerde çünkü.
He. Keçi mi öldüğüm yerde? Samanı alıyorum. Keçinin olduğu yere doğru koşma işlemindeyim şu anda.
Evet evet dur dur dur. Onu biraz da.
Karı şu anda arkamdan bağırmak üzere. 4, 3, 2, 1, 0.
Lan!
Bağırmadı karı. Bitti oyun.
Bekleyin. Benim keçi de zaten içeride orada.
Yak onu, yak yak yak. Bir bakıyoruz keçi yok. Ananı sikerim tutu.
Yakıyorum sonra kendimi feda ediyorum he.
Niye kendini feda ediyorsun?
Yakıyorum sonra kendimi feda ediyorum. Oğlum 9'da nasıl tutacağız karıyı?
Niye? Manyak mısın? Bana bıraksana bu oğlum. Bana bırak, bana bana. Karı bende. Karı bende, karı bende, bana bırak. Sen direkt benzini koy, bana bırak karıyı.
Oğlum bak sen yak ki videoda da gözüksün, anladın mı?
Ya moruk sen bana bıraksana ya. Ben benzini koyuyorum ha şu an.
Ben de koyuyorum.
Tamam, double benzin.
Bitti.
E tamam hadi gel abi. E nerede? Bana onu söyle.
Hadi, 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 hadi.
Yo yo nerede? Nerede?
Hani?
Bak iki kişi de bitiririz bu oyunu yani.
Hı, hı hı.
Bizim için problem değil.
Aa geliyor.
He bak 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 piçe bak bak.
Ne oldu lan? He?
Boynuzlara bak. Amına kodumun Allah amına koyma.
Amına koydum he. Kere <chuckles> amına, amına, amına.
Hoppa pozisyona da girmiş. <laughs> Yalnız bembeyaz ya.
<chuckles> Kambur çıkmış ama.
<laughs> Sikilmekten diyeceğim çok ayıp olacak ya.
Aha. <laughs>
Bir bakıyoruz kayıt yok.
İşte öyle.
Düşünsene ne yaparsın? Şaka lan şaka gül diye.
Kafayı yeriz.
Ya bu çok kolay ya. Çok kolay bu oyun ya.
Çok kolay oldu ya bu.
Ay, çok kolay ya.
Çok kolay oldu ya. Bir tane de şey mi açsak?
Bekliyor olacağım ve o da benimle bekliyor. Kim o?
Bekliyor olacağım.
Kim o? Nerede o? Bana yaşını söyle.
Nerede o? Nerede o? <laughs> Siktir git şimdi orası bu. Pardon çiçek.
Gülmesi bile korkunç ya karının. Bu videoyu var ya bir tane feminist izlemesin.
Abi karı korkunç. <laughs>
Bak bir tane izlemesin diyorum sana. Güçlü kaşarlar, mutlu yaşarlar grubunda sadece biz konuşuyoruz.
Bir de yeni map'i yapalım mı ya? <laughs> Bir de yeni map yapalım mı ya hızman hızlısından?
Ya bu ne yeni mi be kardeşim ya.
Sanki bu çok çabuk bitti.
Biz kaldıramayız artık, yaşlandım ben ya.
Tēnā koutou.
Siktik gene. Gene siktik.
İnançlı diyor benim için.
Gene siktik, gene siktik, gene siktik. Kaydı kapatıyorum. Son bir şey söylemek istiyor musun insanlara?
Kendinize çok iyi bakın.
Hatta kalın.
Allah'a emanet olun.
<laughs>
Hatta kalın. Daha yeni videolar, bir sürü video gelecek.
Tabi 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 tabi. Şubat ayı var ya bomba bomba.
Düzen yapamadık. Düzen yapamadık.
Pardon, Mart ayı da olabilir. Mart ayı da olabilir.
Şubat ayı Mart, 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 Mart.
Şubat'ta çünkü çekip Mart'ta da atabiliriz. Mart ayında bomba gibiyiz beyler. Mart ayını bekleyin.
<chuckles> Mart'ta bomba videolar.
Böyle bir şey yok. Bak şu bombayız.
Bomba videolar var.
Bomba.
Bomba gibi bomba.
Kendinize iyi bakın. Hadi sen de bir şeyler söyle.
Ne diyor? Görüşürüz.